Hey herkese selam, ben Solte. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Genshin'in rastgele bir çarşamba günü attığı trailer üzerine konuşacağım. Birazcık geç yayınlıyorum çünkü evde değilim. Şehir dışındayım. O yüzden böyle ses kaydı alabiliyorum sadece. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi bu izlediğimiz video bir yaşlı ninemizin hikayesiyle başlıyor ve bu hikayede dört farklı gölgeden bahsediliyor. Bu gölgeler ilk olarak hayatın gölgesi Naberius ve Rhinedottir, ölümün gölgesi Ronova, zamanın gölgesi Istaroth, mekanın gölgesi ise Asmodee. Yani bizim Unknown God olarak bildiğimiz ve oyunun başına bizi bu dünyaya götüren tanrı. Bu gölgeler semavi ilkelere itaat eden tanrılar. İlk olarak Naberius'la başlayalım. Naberius, Shade of Life yani hayatın gölgesi olarak dört tanrıdan biridir. Semavi ilkeler Naberius'u hayvanlar, bitkiler ve insanlar gibi canlı varlıkları yaratmakla hükümlendirmiştir. Khaenri'ah felaketinden sonra Naberius'un kalbi Rhinedottir tarafından yutulmuş ve Rhinedottir ile birleşmiştir. Bu animasyonda da zaten Naberius ve Rhinedottir'i sanki iki ayrı insanmış gibi sahnelerde görebiliyoruz. Fakat ikisi de bir bedende bütünleşmişler. Rhinedottir'i hatırlamak gerekirse kendisi Durin ve Albedo'nun annesi, Hexenzirkel yani Cadılar Meclisi'nin bir üyesi ve Khaenri'ah'ın yıkımına sebep olan 5 günahkardan birisi. Ronova ise Shade of Death yani ölümün gölgesidir. Natlan'ın kurallarını oluşturup Gece Lord'una talimat vererek Gece Krallığı'nın yaratılmasını emretmiştir. Fakat yaptığı bu hareket Semavi ilkelerin pek hoşuna gitmeyip Ronova'nın onların verdiği gölge etkisini aştığını düşünmüşlerdir. Ayrıca kendisi Khaenri'ah felaketi sırasında bütün Khaenri'ahlıları ölümsüzlük ile lanetleyen bir tanrı. Istaroth ise Shade of Time yani zamanın gölgesidir. Kendisi ayrıca Bin Rüzgarlar ve Kairos ismiyle de anılıyor. Ve eski zamanlarda Mondstadt halkı da Istaroth'a ve yanındaki Barbatos'a tapıyorlardı. Ayrıca Enkanomiya'da da Istaroth'a önceden tapılmıştı. Fakat maalesef Istaroth zamanla Mondstadt'ta unutulan bir tanrı oluyor. Enkanomiya okyanusun derinlerine düştüğünde Istaroth insanların duasını duydu fakat Semavi ilkeler ve diğer 3 gölge bunları duymamıştı. Son olarak Asmodei'yi Shade of Space yani mekanın gölgesi olarak adlandırabiliriz. Kendisi kendini Aether ve Lumine semavi ilkelerin hükümdarı ya da koruyucusu olarak tanıtıyor ve kardeşleri ayırmadaki baş kişi olarak biliniyor. Kendisi öbür üç gölgeden farklı olarak hayatta olup olmadığı belirsiz bir gölge. Şu anki lokasyonu nerede bilinmiyor. Istaroth Asmodei'nin gölge görevini bırakıp taraf değiştirdiğini düşünüyor fakat Ronova ise yeni ustasını kendisinden daha çok sevmediği sürece böyle bir şey yapmayacağını düşünüyor. Bunu da izlediğimiz animasyonda görüyoruz zaten. Ve buradan da bildiğiniz üzere uzun süredir var olan bir teori olan Paimon'un aslında Asmodei olabileceği teorisine varıyoruz. Bu söylenen laf bu teoriyi oldukça destekliyor ve aynı zamanda bu üç gölgenin de üzerinde bulunan Triquetra adlı yıldız benzeri bir sembolün Paimon üzerinde de bulunduğunu görüyoruz. Ancak diğer üç gölgenin üzerinde bulunan bu sembol düzken, Paimon üzerindekinin ters bir şekilde olması Asmodei'nin yani Paimon'un taraf değiştirdiği söylemini destekliyor. Fakat bildiğiniz üzere Paimon'un bize ihanet etmeyeceği oyunun hikaye yazarları tarafından açıklanmıştı. Bundan dolayı Paimon Asmodei olsa dahi bize ihanet etmeyecektir. Trailer'da Ronova, Istaroth ve Rhinedottir dediğim gibi Asmodei'nin nereye kaybolduğu hakkında tahminler yapmaya çalışıyorlar ve konuşuyorlar. Sonrasında Istaroth Ronova'ya seni birileri izliyor farkındasın değil mi diyor. Daha sonrasında Piero'nun izlediğini görüyoruz. Trailer'ın sonlarına doğru Nod-Krai'den belirli bölgeler gösteriyorlar Açıkçası hepsi çok güzel gözüküyor. Bence Nod-Krai'yi hem hikayesi olarak Natlan'ı toparlayacak hem de güzel gözüken bir şehir. Araya sıkıştırılmasının nedeni de hikaye yazarlarının değiştirmesi olduğunu düşünüyorum. Zaten Nod-Krai beklentilerim hakkında da bir video çekeceğim. Trailer'ın en sonunda ise Columbina'yı görüyoruz ve Piero Columbina hakkında Columbina'yı Nod-Krai'den acilen getirmemiz gerektiğini söylüyor. Tabii ki de burada anlayabileceğiniz üzere Columbina'nın Nod-Krai'de olduğunu öğreniyoruz ve Columbina'yı oldukça fazla göreceğiz inşallah Nod-Krai'de. Ben çok bekliyorum. Umarım ki oynanabilir karakter olarak oyuna gelir. Nod-Krai'de Columbina dışında olabileceğini düşündüğümüz Harbinger'lardan biri de Dottore. Kendisi önceden yapılan bir teaser'da gösterilmişti. Bu yüzden Dottore'yi büyük bir ihtimalle Nod-Krai'de görüyor olacağız. Bunun yanında Piero'yu da bu trailer'da Nod-Krai'de gördük fakat kendisi Nod-Krai'de karşımıza çıkar mı çıkmaz mı emin değilim. Ama görme ihtimalimizin ve hikayede karşımıza çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğu Harbinger'lardan bir tanesi olduğuna eminim. Şimdi ortalıkta dolaşan birkaç tane teoriden bahsetmek istiyorum. Bir teoride Sami İlkeler ve Dört Gölge'nin yadigarları temsil ettiği düşünülüyor. Aslında bu aynı zamanda günahkarlar için de düşünülen bir teori. İlk olarak yaşam çiçeği Naberus'u temsil ediyor. Ölüm tüyü Ronova'yı temsil ediyor. Kadim kum taneleri tabii ki de kum saati olarak Istaroth'u temsil ediyor. Iontum kadehi Türkçe'de ve İngilizce'de direkt söylenemese de Japonca ve Çince'de Cup of Space yani uzayın kadehi gibi bir anlama geliyor. Bu da Asmodei'yi temsil ediyor. Uzayın, mekanın kadehi. Son olan yadigar Logos tacı yine Japonca, Çince ve Korece'de Crown of Reason yani mantığın tacı gibi bir anlama geliyor. Semavi ilkelerin ise oyun içinde bulunan bir kitapta bir taç giydiğinden bahsediliyor. Bu Logos tacı da belki de semavi ilkelerin yani mantığın tanrısını temsil ediyor olabilir. Farklı bir teoride ise oyunda sağ üstte gördüğümüz belli arayüzlere erişmemizi sağlayan simgeler gölgeleri temsil ediyor. Yani etkinlikler simgesi bir pusulaya gösteriyor. Bu da Istaroth'u temsil ediyor. Savaş bileti simgesi iki farklı kanadı gösteriyor. Ronova'nın da aynı bu şekilde iki farklı kanadı bulunmakta. Bu da Ronova'yı temsil ediyor olabilir. Dilek simgesi ise bir yıldızı temsil ediyor. Yani hem Asmodei'nin kullandığı büyümsü küplerde bulunmakta olan hem de uzayda bulunmalarıyla Asmodei'yi temsil ediyor bence. Burada bir tek Naberus eksik. Naberus'un hangi sembol olduğu ya da herhangi bir sembol olup olmadığı şu anlık bilinmiyor. Sizlerin ise kendi oluşturduğunuz bir teori veya bildiğiniz bir teori varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda hikaye hakkında oldukça konuşmak istiyorum sizlerle. Videom da bu kadardı. Umarım ki beğenmişsinizdir. Birazcık hikayeyi anlatıp birazcık da teorilerden konuştuk. Umarım ki size bu konuda faydalı olabilmişimdir. Böyle hikaye videolarının devamını istiyorsanız abone olup like atıp devamının gelmesi için bir yorum bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
のこのこのここしたんたん。鹿のこのこのここしたんたん。